Değerli Kanal Spor seyircileri, ben Merve Talay, Spor Dünyası ile karşınızdayız. Bugün çok değerli bir isimle bizimle birlikte artistik buz patenini konuşacağız ve Burak Demirboğa bizimle birlikte. Hoş geldiniz Burak Bey, nasılsınız?
Bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bilmiyorum sıcağı sıcağına Estonya'dan döndünüz mü? Avrupa Şampiyonası'nı geride bıraktınız. Ülkemizi yine gururla temsil ettiniz. Türk bayrağımız Estonyalarda da dalgalandı.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Temsilcimizdiniz. Aslında böyle hani sıcağı sıcağına oradan geldiğiniz için oradaki atmosferi burada soluyalım istiyorum. Neler hissettiniz, neler yaşadınız? Sonra bu sporla nasıl tanıştınız ona da değinelim isterseniz. Buyurun.
Bu Avrupa Şampiyonası'nda dediğiniz gibi daha yeni, Salı günü yeni döndük Türkiye'ye. Geçen hafta yarışmadaydık. Birçok yarışmaya katılıyoruz. Yurt dışı olsun, yurt içi olsun. Türkiye şampiyonaları oluyor, uluslararası özel turnuvalar oluyor ama Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası'nın boyutu tabii ki farklı oluyor.
Evet.
Heyecan da farklı oluyor. Çok büyük yarışmalar bunlar. Oradaki yaşadığım heyecanı diğer yarışmalarda açıkçası çok yaşamıyorum. Çünkü atmosferi olsun.
Evet, bir heyecanınız yansıdı <laughs> buz pistine.
Maalesef ikinci gün heyecanım yansıdı. Atmosferi olsun, seyircisi olsun, hazırlanan pisti olsun, her şeyle çok farklı bir yarışma. Ama ilk gün sergilediğimiz programla finale kalmaya hak kazandık. O bizim için mutluluk kaynağı oldu. Sevinçliyiz de. İkinci gün de elimizden geleni yapmaya çalıştık ama olmadı. 2 ay sonra Dünya Şampiyonası var. Oraya daha sıkı bir şekilde hazırlanıp elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız.
Evet. Şimdi siz iki kez dünya şampiyonasına katıldınız. Bu üçüncü olacak o zaman, değil mi?
Evet, Dünya Şampiyonası 3. kez olacak.
Rana Göçmen'le birlikte çalışıyorsunuz değil mi sevgili antrenörünüz?
Evet.
Kaç yıldır beraber?
Ben de abim de. Ben doğduğumdan beri Rana Hoca'nın yanındayım. Yani 3-4 yaşında başladım. En az bir 20 yıldır yanındayım.
Peki öyle hani nasıl başladınız diyeyim, çünkü bütün sporculara bu soruluyor. Hangi bölgede yaşıyordunuz? Nasıl oldu bu sevda?
Ve ben İzmit'te doğdum. İzmit'te doğma büyümeyim. Bu İzmit'te 1999 yılında buz pisti açıldı. Ailem de oranın kafeteryasının işletmesini almış. Benim de yine abim, benden 6 yaş büyük abim var. Benden önce buz patenine geliyor. Burada halk seanslarında eğlence amaçlı geliyor ailemin yanındayken. Ondan sonra hocamız Rana Hoca abimi halk seansında görüyor. Ona sporcu olması için bir teklif sunuyor. Abim de başlamış oluyor öyle spora.
Rana Hoca ile birlikte. Ben tabii o zamanları çok hatırlamıyorum. Daha 3 yaşındaydım. Ondan sonra abimi takip ede ede ben de spora başladım. Kendim bildiğimden beri buz pateni yapıyorum.
Vallahi nerelerden nerelere değil mi? İşte hep böyle bir tesadüf hikayeleriyle karşılaşıyorum.
Evet.
Aslında böyle hani birazcık tarihini araştırdım. Türkiye'ye, yani federasyonun kurulması sanıyorum 91 yılında olmuş. Yani aslında Türkiye ile bu sporun buluşması çok geç olmuş diyebiliriz. Baktığım zaman 14. 18. yüzyıllara dayanıyor. Yani asıl sorum şu olacak, hani Britanya'da, İskoçya'da, Amerika'da ve Hollanda'da bu sporu görüyoruz tarihte ama neden Rusya? Neden bu kadar iyiler? Genetik mi, yatırımlar mı daha fazla, halkın ilgisi mi, soğuk iklim mi? Yani siz hiçbir Rus hocadan eğitim aldınız mı? Rusya'daki sporcularla hani bizi karşılaştırdığınızda ne gibi farklar görüyorsunuz? Avrupa Şampiyonası'nda da çok hani üst seviye performanslarla karşılaştık. Hatta bir tane sporcumuz zannediyorum Osmanlı sporcumuz demeyeyim, sporcuları Osmanlı müziğiyle de pistte yerini aldı.
Evet.
Yani siz nasıl değerlendiriyorsunuz bir profesyonel gözüyle de?
Ya şöyle bir kere çok fazla sporcuları var. Onlar en büyük avantajları. Buz pateni bizde futbol nasıl popülerse Rusya'da da aynı şekilde buz pateni popüler. Ve inanılmaz fazla pistleri var antrenman yapabilmek için. Ben son 2 yıldır Rusya'da kampa gidiyorum zaten. Yazlarımı Rusya'da geçirdim bir ay süreyle. İşte çok fazla sporcu arasında en yeteneklerini buluyorlar. En büyük artıları bu oluyor. Ya ve buz pateni için inanılmaz paralar harcıyorlar. Biz de futbolda nasıl görüyorsak futbolcuları, takımları milyonlar harcadığını görüyorsak aynısı Rusya'da buz pateni için de geçerli. Ve bir tane hocaya bile özel pistleri oluyor antrenörlerin.
Oo.
O antrenörler sadece kendi sporcularını çalıştırmak için de tesisleri var. Bizim öyle bir imkanımız yok maalesef. Yeni yeni daha 7 tane şehirde var Türkiye'de buz pisti. Yeni yeni açılmaya başladı. O kadar Rusya kadar olabilir miyiz bilmiyorum ama bizim de daha iyi yerlere çıkacağımız düşüncesindeyim ben.
İnşallah. Peki hani bu şampiyonalara katılmak sporcuları hani tabii ki manevi anlamda destekliyor ama hani maddi anlamda da bir getirisi oluyor mu? Buz pateni sporu özelinde soruyorum.
Biz Türkiye'deki sporculardan bahsedecek olacaksam bir geliri yok bizim için. Bu sadece orada harcayacağımız, harcırah dediğimiz bir federasyonun ödemesini yapıyor. O gün orada lazım olacak şeyleri almamız için. Ancak Avrupa Şampiyonası olsun, Dünya Şampiyonası olsun ilk üçe giren sporcular ödül alabiliyorlar. Onun dışında herhangi bir maddi geliri olmuyor.
Ne yazık ki. Peki siz bir müsabakaya, yani bir şampiyonluğa ne kadar çalışıyorsunuz? Ve hani hep sanıyorum belli bir müzik seçiliyor, belli bir koreografi oluyor. Her şampiyonaya o koreografi ve şeyle gitmiyorsunuz değil mi müzikle? Yani yıl içinde düzenlenen. Oradaki hani Bilmeyenler için soruyorum. Takip edenler, muhakkak ilgilenenler biliyordur ama yani böyle kritik noktalarından bahsederseniz sevinirim.
Şöyle, bizim genelde Mayıs gibi sezonumuz bitiyor. Yeni sezonda Eylül ayı gibi başlıyor. Biz o Mayıs'la Eylül ayı arasında yaz dönemi olarak kamplarımız oluyor, çalışmalarımız oluyor. O dönem içinde de bir sezon boyunca sergileyeceğimiz koreografinin hazırlanması da yapılıyor. Biz sporcular genelde en geç Haziran veya Temmuz ayında kayacakları, yarışmalarda sunacakları koreografileri hazırlamış oluyorlar. Ve bir sene boyunca her antrenman, her gün sabah akşam o koreografiyi tekrarlıyorlar ki yarışmada en iyisini yapabilmek için.
Evet.
Arada değiştirenler de oluyor ama genelde bir sezon boyunca tüm sporcular aynı gösteriyi sergiliyorlar.
Evet, siz hem sporcusunuz ama aynı zamanda küçük çocuklara da eğitmenlik yapıyor musunuz? Ben Instagram'ınızda öyle fotoğraflarla karşılaştım ama.
Şöyle, bu sporculuğuma arta kalan zamanlarda yardımcı oluyorum. Tam antrenörlük boyutunda değil ama hem seviyorum.
Yardım.
Zaten Kocaeli Üniversitesi'nde buz pateni antrenörlüğü bölümü okuyorum direkt. İleride antrenör de olacağım. Onun için baştan tecrübelenme gibi olsun.
İnşallah.
Sevdiğim için, yardımcı olmak için. Çok bir zaman harcamıyorum ama yapıyorum, evet.
Yani Avrupa'da, yurt dışında, Rusya'da çok erken yaşta başlanıldığını biliyoruz bu spor ama Türkiye'de nasıl yaş ortalaması sizce? Yani kaç yaşlarında getiriyorlar çocuklarını, tanıştırıyorlar buz pateniyle?
Ya Türkiye'de de aynı şekilde bizim hafta sonları gelen, bizim kulübümüzün kursuna gelen 3 yaşında da kursiyerimiz var, 4 yaşında da var. O 3 ile 6 yaş arası bizim artistik buz patenine başlamak için en ideal yaş. Tabii ki çok fazla seçeneğimiz olmuyor, çok fazla çocuk gelmiyor ama yine de aileler biliyorlar, erkenden getirmeye özen gösterenler de oluyor.
Evet, küçükken ben de kaymışım. Annemle konuşuyoruz. <laughs> Ya ama geçenlerde deneyeyim dedim sizden önce, biliyorsunuz zaten paylaştım.
Evet, gördüm.
Unutmuşum yani, hani bir korku saldı beni. Yani buzda düşmek, tabii ki siz profesyonelsiniz ama hani hiç böyle çok büyük sakatlıklarınız oldu mu? Yani çok korkulacak bir şey mi? Biz bunu.
Ya buz pateni aslında dışarıdan biraz korkutucu gibi geliyor ama aslında öyle değil. Tüm sporlarda olan risklerle aynı riskler var bizde de. Biraz dışarıdan insanlara düştüğünü görmek biraz korkunç geliyor olabilir, evet, ama direkt buza düşüyorsunuz sonuçta. <laughs> Orada sert bir zemine düşmeyip kaygan bir zeminde o nasıl söylenir? Çok ciddi bir sakatlık olmuyor. Ben hiç yaşamadım açıkçası. Çok çok nadir oluyor. Yani herhangi bir futboldan örnek vereyim yine. Futboldaki sakatlıktan belki daha az buz pateni sporcuları sakatlanıyordur diyebilirim yani.
Evet. Siz serbest program hani kısa ve uzun olarak ayrılıyor mu? Tam emin değilim ama hani Sinan Pek der miydi, pek dar mıydı? Onunla da beraber Estonya'daydınız değil mi? O da kendisi temsilcimizde.
Evet.
Başka bir sporcumuz yok değil mi? Sizden başka, siz de Sinem'den başka değil mi?
Evet, sadece bizdik bu sene. Aslında buz dans çiftimiz de var.
Evet.
Amerika'da çalışıyorlar. Berk Akalın bir de çifti vardı. Çifti bir sakatlık yaşamış. Onun için gelemediler Avrupa Şampiyonası'na. İnşallah Dünya Şampiyonası'na gelecekler.
İnşallah. Hiç denediniz mi siz böyle çiftli olmayı, tek kayıyorsunuz sanıyorum.
Bana bir dönem söylediler. Bazı hocalardan teklif de gelmişler. Ben çok istemedim. Ben bu tekler branşını daha çok seviyorum. O çiftleri nedense çok hoşuma gitmedi.
Evet. <laughs> Peki
İzlemesi tabii ki çok keyifli ama yapması ben istemedim.
zor geldiğinden değil herhalde ama daha zevkli gelmiyor herhalde size.
Yani evet, bizim tekler daha eğlenceli geliyor bana.
Geliyor. Peki şunu merak ediyorum. Sizin hani bitme yaşı var mı? Öyle bir yaş var mı? Yani bu sporu sonlandırma yaşı öyle bir, yoksa gittiği yere kadar gidiyor mu?
Şöyle, bizde 30 yaşına gelenler aslında 30 yaşında çok kişi göremiyor.
Hı hı.
Ama 10 gün sonra yapılacak olimpiyatlarda 30 yaş üstünde 3 tane sporcu var erkekler kategorisinde. Onlar aslında 33 yaşları, en büyük yaş 33 yaş olacak. O yaşı görebilen yoktu bu zamana kadar.
Hı.
Onlar da şu mesajı veriyorlar. Aslında buz pateni 27-28 yaşında bırakılması gerekmiyor diyorlar yani bize. Elinizden geldiğince devam edebilirsiniz demek istiyorlar. Yaş da gitgide gerçekten ortalaması artıyor buz pateninde.
Evet. Peki siz Dünya Şampiyonası'nda da yine Avrupa Şampiyonası'ndaki performansı mı sergileyeceksiniz yoksa farklı bir koreografi mi?
Evet, aynı programı sergileyeceğim.
Aynı programı sergileyeceksiniz. Böyle o şampiyonadan şampiyonaya üzerine böyle ufak da olsa bir katma sağlanabiliyor mu yoksa tamamen birebir aynı mı olması lazım?
Sağlayabiliyoruz. Şöyle, bizim aldığımız puanın üstüne teknik elementlerimiz oluyor. Diyelim ki diğer yarışmaya kadar yeni daha zorlu bir element, daha fazla puana sahip olan bir elementi yapabildiysek o daha fazla puan olan sahip elementi koreografinin içine ekleyebiliyoruz.
Hmm.
Değiştiremeyiz diye bir şey yok. Ama tüm sezon boyunca yeni hareketten çalışmaktan ziyade o koreografilere çalışıyoruz ki yarışmada en hatasız şekilde sonlandırabilelim.
Evet. Sizin peki Türkiye'de en çok kaymayı sevdiğiniz pist hangisi?
Ben en çok Samsun'da bu sene Türkiye Şampiyonası yapıldı. Samsun'da çok keyifliydi gerçekten.
Hı.
Orayı bayağı sevdim. Bir de Ankara'yı da seviyorum.
Ha, Ankara'da söylemedim.
Onun dışında İzmit'i de kendi ev sahibim olduğu için seviyorum. Onun dışında diğer yerlere çok ısınamadım.
Peki bu buz pateninden ki yeteneğiniz başka hangi spor dallarında var? Yani hani ne bileyim bir kayak yapabiliyor musunuz örnek vermek gerekirse yani, yoksa sadece bu sporla mı ilgi alanınız?
Kısıtlı.
Bu zamana kadar sadece futbolu denedim. O küçükken futbol yapıyordum. Yeteneğim var mı yok mu bilemem ama seviyorum.
Seviyorsun. Hangi takımı?
Onun dışında Beşiktaş tutuyorum.
Olmadı. <laughs> Fenerbahçe gibi her yayında söylüyorum.
Olsun, Fenerbahçe'yi severim.
Hepsi birbirinden değerli tabii ki de. Peki sizin hani kişisel hedefleriniz nedir? Yani şimdi biraz evvel bu spordan sonra hani hoca olmak istiyorum dediniz ama yani tamamen hayat boyu bunun üzerine mi konumlanacaksınız yoksa farklı sektör dallarında hani girişimleriniz var mı bizim bilmediğimiz?
Şöyle buz dışında ben çok bir şey hayal etmiyorum. Nedense buzdan kopabileceğime de inanmıyorum. Şu an tek hedefim antrenörlük tabii ki sporcu bıraktıktan sonra ama bir de bir boyut atlayarak bir de federasyon başkanı da olacağım. Onu da istiyorum.
İnşallah, inşallah. O zaman da yayın yaparız inşallah.
Olayım ki
<laughs>
küçük çocuklara belki daha fazla katkımız olabilir.
İnşallah, inşallah.
Daha tecrübeli olduğumuz için.
İnşallah.
Öyle bir hedefim var.
Evet. Evet, federasyonlarında aktif olması çok önemli dediğiniz gibi. Peki şunu da soracağım. Biraz mizahi de olsun istiyorum. Hiç üşümüyor musunuz <laughs> buz üstünde? Artık alıştığınız için ben giyiniyorum, giyiniyorum, hareket halinde olsam dahi çok soğuk. <laughs> O yani nasıl bununla zaman içinde başa çıkmayı öğrenip alışıyorsunuz herhalde.
Yani ama sizin buza çıktığınızda açık pistte herhalde. Üstü açık pistte. Oralar daha soğuk olur diye düşünüyorum kışın.
Genelde hem öyle hem de AVM içleri işte dönemsel olarak festival tadında yapıyorlar. Açık pist oluyor. Ve buzlar tabii ki de sizinkiler gibi kaygan olmadığı için <laughs> kayılmıyor yani zikzak zikzak.
Evet. <laughs> Doğru.
Öyle de bir
Şöyle buzun içi tabii ki çok soğuk ama biz buza girmeden de önce en az yarım saat buz dışında ısınmamızı yaptığımız için vücut ısınık zaten buza giriyoruz. Buzda da sürekli hareket halinde olduğumuz için çok bir üşüme olmuyor.
diyor.
Antrenörlerin durumu kötü tabii.
Evet, evet, evet. Bu arada Rana Hanım da eski hani millilik boyutu var mı pek araştıramadım ama sizin hocanız da bu spordan geliyor değil mi?
Şöyle sporculuğu yok ama Rana Hoca ilk 97 yılında Rusya'ya gidiyor. Buz pateni eğitimlerine orada başlıyor. Üniversitede de buz pateni üzerine yapıyor. Ondan sonra gelip İzmit'te antrenörlüğe başlıyor. İlk öğrencileri de biz olduk zaten. Ben oldum, abim oldu. Bizim diğer arkadaş.
Abiniz devam ediyor şu an spora.
Abim 5 yıl oldu bıraktı. Ankara'da antrenörlüğe başladı.
Anladım. Peki ben çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Size başarılar dilemeden önce sizin bugün benim bahsetmediğim ama söylemek istediğiniz, aklınıza gelen neler var? Belki de gençlere birkaç bir şey söylemek istersiniz.
Şu an söyleyebileceğim, gençler az önce söylediğiniz gibi biraz riskli görüyorlar buz patenini. Biraz korku oluyor. Yok, bileğim kırılır mı? Düşer kafamı vurur muyum? Ve dediğiniz gibi yine soğuk olduğu için gelmekten çekiniyorlar. Hatta küçük yaş çocukları aileler korktuğu için ya hastalanır orada götürmeyeyim düşüncesine bürünebiliyorlar. Bunları da yaşadık.
Bir de çok özür dilerim, parantez içinde pozitif ayrımcılık da var. Daha çok sanki hani genç kız sporu, kadın sporu gibi algılanıyor. Aslında erkekler de çok fazla tercih ediyor. Belki onun için de yani çok estetik olduğu için çok tercih edilemeyebilir. Çünkü ülkede çok futbol gündemde olduğu için hani onu da böyle parantez içinde aktarırsanız mutlu olurum. Cazibe açısından.
O da var tabii. Bizim Türkiye'de dediğiniz gibi bizim erkeklerin giydiği kostümlere bile <laughs> yakın çevremizden bile söyleyebiliyorlar. Yani kız sporu gibi algılar oluyor ama o algıları da yıkıyoruz yavaş yavaş.
Evet.
Zaten kız sporcular çok daha fazla Türkiye'de erkek sporculara göre. Ama son dönemler erkek sayısı da artmaya başladı. O algı kırılıyor bence. Ümit ediyorum öyle olacak.
Evet. İnşallah sayenizde diyelim. Avrupa Şampiyonası'nda bizi temsil ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dünya Şampiyonası için başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
İnşallah kazasız belasız tekrar sizi izlemek için sabırsızlanıyoruz ve katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Görüşmek dileğiyle. Evet, spor dünyasını böylelikle noktalıyoruz. Tekrar farklı spor dallarıyla görüşünceye dek hoşça kalın.